Merhaba sevgili anne babalar. Şimdiki videomda poliklinikte e, ameliyat önerdiğimiz hastaların e, anne babasından gelen e, çok sık duyduğumuz e, hocam ameliyat ne kadar sürer e, sorusudur. Çocuğuna ameliyat önerdiğimiz anne babalar e, tedirgin oluyorlar, endişeleniyorlar. Çok doğru, çok doğal bir histir. E, ameliyatın ne kadar süreceğini öğrenmek istiyorlar. Onun ne kadar kısa olacağını bildiklerinde sanki bir rahatlama oluyormuş gibi. Ama ameliyat süresiyle ilgili bilgi vermek gerçekten çok zor. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Yani ameliyat edeceğimiz bir çocuğun ameliyathaneye girmesiyle hemen ameliyat başladı anlamına gelmiyor. Serviste hazırlığını yapıp daha sonra ameliyathaneye götürdüğümüz bir hastanın da ameliyathanede halen hazırlığı devam ediyor. Cerrahın işleme başlayacağı ana kadar geçen süre bazen yaptığımız ameliyatın süresinden daha uzun olabiliyor. Artı ameliyatı yaptıktan sonra da e, çocuğun ayılma süresi dediğimiz süre daha uzun olabiliyor. Hatta ayıldıktan sonra başka bir yerde gözlediğimiz bir ayılma odası dediğimiz bir yerde bekletilme süresi de uzun olabiliyor. Bu hastadan hastaya değişebiliyor. Küçük bebeklerse eğer e, bu süre daha da uzayabiliyor. Çünkü bebeğin hazırlığı biraz daha uzun olabiliyor. Bir de e, ameliyat bittikten sonraki e, uyanma süresini bilerek biraz daha uzun tutuyoruz. Yani gözlem süresi özellikle küçük bebeklerde ameliyathane içinde biraz daha uzun tutuluyor. Bu bilerek yapılan bir şeydir. Tamamen kendine gelsin. Ondan sonra yatağına gönderelim. O açıdan ameliyathaneye girmekle çıkmak arasındaki süre ameliyat süresine eşit değildir. Ameliyat süresi belki yarım saattir, kırk beş dakikadır, belki daha kısa veya daha uzundur ama toplam süre saydığım nedenlerden dolayı daha uzun olabilir. Yani ameliyathaneye hiçbir şey için hiç ameliyat olmanıza gerek yok. Girip çıkmanız bile neredeyse on beş dakikanızı alıyor. Çünkü ameliyathaneye girerken nedir? Kıyafetler değişiyor. Aynı ayakkabıyla girmiyorsunuz. Onları değiştirmeniz gerekiyor. Bone takmanız, maske takmanız. Yani bir cerrah bile girerken içeriye belli bir süre geçiyor. Hasta da o şekilde. Hasta da sedyeden sedyeye geçiyor. Orada yatağına geçiyor. Yatağın altında ısıtıcı vardır. Ee, o ayarlanmış oluyor. Başka yine hastanın hazırlıkları, e, tamamlanıyor bu aşamada. O açıdan e, bunlar hepsi süre gerektiren bir şeydir.
Ameliyathane girme, ameliyathaneye girmesiyle çıkması arasında e, çok zaman olabilir ama bunun hepsi ameliyatla geçiyor anlamına gelmez. Bu açıdan hani süre vermek gerçekten zordur ama e, bir örnek olaraktan söyleyeyim. Bir fıtık ameliyatı için, bir bebek, bir çocuk fıtık ameliyatı için giriyorsa aşağı yukarı bu ameliyathaneye girmesiyle çıkması arasında ortalama iki iki buçuk saattir. Ama bunun içerisinde dediğim o önce hazırlıklar, sonraki hazırlıklar, bekleme süresi, ayılma süresi bunlar dahildir. Bu açıdan hani dışarıda beklemek çok zordur. Ameliyathanenin dışında beklemek çok zordur. Biz bunu anlıyoruz. Ama en güvenli neyse onu yapmaya çalıştığımız için süre uzayabilir. Bu sizi endişelendirmesin. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.